Bugün sizlerle istek üzerine bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Clash Royale videosu bir tane. Yeni bir deste hazırladım arkadaşlar. 3 tane toplu hasar veren, pardon bu değil. 3 tane toplu hasar veren arkadaş adamla da alacağım. Bombacı, yavru ejderha, büyücü. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Bu orduyla 10 maçta bir tane yenilgi aldım. O da arkadaşlar çok iyi karakterler vardı. Pekka'sı 3 leveldi falan, çok iyi bir şeydi. Buz büyücüsü vardı. Yani karşı durulamıyordu arkadaşlar. Resmen çok zor bir durum. Bugün bir tane savaş yapacağım arkadaşlar. İnşallah kazanırız ve seriyi devam ettiririz. 7 level ve 1596 kupa. Virok Kasep JR. Keşke Goblin kulübesi en başta gelseydi. Şöyle bir şey atalım. Şimdi Barbar attı o zaman. Tamam. Büyücü alacak onu. İndir indirin indirin indirin. Tamam, barbar kulübesini indirdik. Toplu hasar ver oraya. Bir kere daha vursaydı. 5 level iyi bir şey. Bir yavru ejderha. Al al al. Tamam, bu taktik ben de kullanıyordum arkadaşlar biliyorum ama vur. 1100'e kadar indirdi. Kötü oldu. Ben bir prensimiz atalım. Tamam, oradan büyük ihtimalle bayağı hasar yapacağız. Tamam, biz de indirdik. Biz daha iyi bir hasar verdik yani. Şöyle bir alev topu. 400'e kadar indirmişiz. Çok iyi oldu. Orayı zaten büyük ihtimalle yok. Savunalım arkadaşlar. Şurayı alalım, bitirelim maçı. Burayı savunalım. Yani bu kartları kullanın arkadaşlar. Çok iyi galibiyetler alırsınız. Ama arkadaşlar yani tam nerelerde kullanacağınızı öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa hani nasıl kullanacağınızı öğrenmeniz lazım. Çok zor bir destede sayılır yani. Bu arada dolmuş. Şimdi büyücümüzü atalım. Bir de bombacıyı. 2 tane hasar veren çok iyi karakter attık. Aldı. Şuradan bir prens atalım. Ölme büyücü, ölme. Dondurma atacak. Biz de şöyle iskelet ordusunu atalım. İndirme indirme. Vurma ha. Çok iyi. Şimdi savunalım. Şimdi savunalım. Öldüremedi. Alamayacak. Bir can. <laughs> Bir can kaldı arkadaşlar. Okunu da buraya kullansaydı alırdı.
Burayı çok iyi savunmamız lazım. Ona göre hamle yapalım. Ona göre hamle yapalım. Bombacımızı atalım. Ya aldı da yine de atalım biz. Şimdi büyücüyü nasıl durdurabiliriz? Şöyle bir şey, şöyle bir şey atalım. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, aldık. Bir tane de büyücü atalım. İnşallah alev topu gelmemiştir. De geldi de. Aldı. Yine de biz daha öndeyiz. Çünkü bu kalem hasar bile yapamadı daha. Şöyle bir bombacı atalım. Tamam, tamam, tamam. Git prens, git prens. Hadi tamam, o kadro çok iyi. Tamam, bir şey olmaz. Büyücü vur, büyücü vur, büyücü. Tamam. Bir tane daha büyücü yollayalım şuradan. Ve önüne bir tane prens. Oradan bir binici saldı. Bir şey yapamaz. 30 saniye kaldı. Şöyle bir şey atalım. Donduracak mı? Hadi büyücü bitir orayı artık. Bitir. Çok yanlış oldu. Berabere kalmayalım bu kadroyla ya. Barbar kulübesinden çok oldu ya. Alın orayı. Prens git. 7 saniye var. 4 saniye. Git prens. Git prens artık. Arkadaşlar 400 can nedir ya? 400 ya. Onu alacaktık. Olsun. Bir dahaki savaşa. Bir tane daha savaşa girelim arkadaşlar. Yani biz bitiriyorduk o maçı. 10 saniye daha olsaydı. Olsun. Bu sefer bakalım ne yapacağız. Üçüncü beraberliğimi aldım bu kadroyla. Şöyle bir pas. Hayır. Tamam, alalım orada deve. Alalım, alalım. Aldık. Tamam. Olsun, boş ver. Aldıktan sonra attı. Geç kaldı diyebiliriz. Tamam. Hasarı verdik iyice. Tamam. 1350'ye kadar düştü. Oraya bir prens atalım. Cadıyı alsın. Tamam, ok. Yardım et kule, yardım et oraya. Tamam. Bitti. Şöyle bir bombacıyı da yollayalım arkasına. Bombacı alır.
Bitti. Şu an önde olan biziz. 1350'ye kadar indirdik o kulenin canını. Bu savaşı da kazanalım artık. Önceki maçta zaten 350 canı kalmıştı. 350-400 gibi civarlarında. Şöyle bir goblin kulübesini hasar vermemesi için atalım. Şimdi önde prens roketi var ya. Roketi hiç sevmiyorum. Çok iyi hasar veriyor arkadaşlar. Olsun, şimdi onun canı bitti arkadaşlar. Bakalım ne atacak. Arkasına da tamam, alalım o devi, alalım o devi. Yavru ejderha ölme. Canı çok iyi yavru ejderhanın ya. Ama arkasına bombacı. Tamam, bombacı çok iyi şey ya. Alev topunu onları alacaktır. Of, barbarlara da hasar verdi. Çok iyi oldu. Bir tane büyücümüzü atalım artık. Önüne bir prens hadi. Buradan da yollayalım. Of. Yapma ya. Alacağımızı biliyordu orada arkadaşlar. Tamam. Öndeyiz hala. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu yollayalım biz de oraya. Tamam, orayı aldık biz de. Cadısı gitti. Tamam, hasar bile verelim. Şimdi orayı nasıl indireceğiz? Önüne gitti büyücü ya. Tamam, gelmeden gidin, gelmeden gidin hadi. Büyücü aldı. Çok kötü oldu. Bunda da beraberlik almayalım artık ya. Ölme ha. Bu maçta berabere kalmayalım. Ne kadar dev atıyor bu. Çok yanlış şey yaptık ya. Keşke biraz. Barbarları nasıl indireceğiz şimdi? Şöyle bir şeyle bitirelim orayı. Bunda da berabere kaldık. Büyük ihtimalle. Bakın ya, biraz yine arda arda iki beraberlik aldık videoda. Video başlamadan önce arda arda 4 galibiyet almıştım. Bir tane daha savaşalım olsun. Uzun sürecek videomuz ama olsun arkadaşlar. Galibiyet almak istiyorum. Hatta 3 taşla kazandığım bile olmuştu yani. Daha video başlamadan.
İnşallah dondurma büyüsü yoktur. Tamam. Büyücüyü alır onu. Gelmeden öldürüyor. Bir tane yavru ejderha atalım burada. Yıldırım atmıştır inşallah. Tam 1000'e kadar indirir o. Bir tane daha gelmeseydi. Birbirlerini götürmesi için arkadaşlar. Hatta 3 levelmiş onunki, çok ezik. Yani biz buradan birbirlerini götürsünler, hasar veremesin amacım. Şimdi Barbar kulübesi de attıysa şöyle bir şey atalım. Ve bombacıyı şu tarafa atalım. Ya bu galiba binacı. Yapma yapma, gelme gelme gelme. Gelme gelme. Hasarını verdi. Bir tane yavru ejderha atalım. Yine de önde olan biziz şu an. Hadi yavru ejderha bitir. Bitir artık orayı. Barbarları gitti ya. Bir tane prens atalım. Tamam. Bir şey atma. Bir şey atma. Attı ya. Prens alacak o. Tamam. Tamam. Yine iyi. Yavru ejderha bitir doğru. Git oraya git. Koş, bir kere vur. Bir kere daha aldık. Aldık, çok iyi oldu. Goblin kulübesini şöyle atalım. Roketi falan vardı şimdi. Yine sinir olmayayım. 1000'e kadar düşürmesin. 1200. Tamam. Tamam, çok ya. Arkasına bir tane bombacı. Önüne de bir tane mızraklı. Fireball, fireball, hadi hadi. Şu an lazımsın. Şu an lazım. Tamam. Galibiyeti alacağız galiba. Yani daha burası 2009. Şöyle bir büyücü atalım. Of, bitirdi. Of. Ama dondurmasını bence çok yanlış kullanmış. Şimdi orada iki tane toplu hasar veren arkadaş var. Tamam. Hadi büyücü, hadi büyücü, vurun onu. Of. Ne yaptı be? Hadi iki yıldız, iki yıldız alacağız biz. Arkadaş görüyor musun? Önde bile duramıyor yavru ejderha büyücünün karşısında yani. O kadar iyi bir deste. İki tane büyücü. İki yıldız alıyoruz. 2-0 bitiriyor arkadaşlar bu maçı. İyi oyundu diyelim.
24 kupa geliyor. Bugünkü videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu desteği kullanın. Çok işinize yarar. Hele şu üçünü. Tamam. Bu desteğiyle kullanın. Kazanırsınız. Yani yenilme ihtimaliniz yok diyeyim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanal. Lütfen abone olun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi